Selam YouTube. Red Dead Redemption'ın ikinci bölümüne hoş geldin. Bugün yine daha önceki bölümlerde yaptığımız gibi mal mal takılacağız etrafta.
Come on, boy.
Öyle gideceğiz, gezeceğiz, gideceğiz, gezeceğiz. Bir tane görev de yapabiliriz belki. Bakarız yani genel olarak seçenek çok. Bu açık dünyada yapılacak şey çok. Ben her ne kadar görevleri bitirmesem de mesela şöyle baktığımız zaman şu an Rhodes'teyiz. Birkaç tane görev var ama hiç de yapasım yok. Görevler gayet sıkıcı. Yan görevler olabilir. Yani gayet sıkıcı dediğim normalde görevler harika da ben bitirdiğim için oyunu insan sıkılabiliyor. Şey yapabiliriz. Bounty avlamacı yapılabilir. Gayet zevkli. Ondan sonra öyle açık dünyada gezilebilir. Bu görevi daha önce yapmıştım. Bize silah veriyor. Yani çoğu kişi biliyordur. O zaman bugün Saint Denis'e gidip bir tane bounty şey yapalım. Tabii şunu çıkar. Bir tane bounty avlayalım. Belki de bir tane görev yaparız. Saint Denis de uzak, şimdi direkt oraya gitmesek mi? Neyse gidelim ya, ne olacak. Hop atımıza bir tane yemek verek. Atlalım. Ve bu yayında sesimi, görüntümü ve oyun kaydını farklı olarak gerçekleştiriyordum. Önceden hepsi tek yapılıyordu. O da yayının daha kaliteli olacağını düşünüyorum bu sayede. Bakalım göreceğiz. Şey de yapabiliriz. You have legendary animal territory. Şimdi burada bir tane hayvan varmış.
Easy.
Bakalım. Ne var ki burada? Tilki mi bu? Kurt mu? Aslında avlanabilir ya. Şunu bir avlayalım. İz takip edeceğiz. Şurada bir iz var ama atın biraz önceki atın izi. Mesela atla dolaşmak burada mantıklı değil.
There we go.
Burada ineceksin. Tek dolaşacaksın. En mantıklısı bu olur. Bu ne? Mesela şurada bir clue var. Bir ipucu var. Hemen onu bir alalım. Ama dediğim gibi attan inmek de daha iyi olur. Çok ses yapıyor çünkü at. İncele aga.
I better get moving.
Legendary Fox. Aynen. Şurada bir tane daha clue var. Yapıştır. Inspect. Burada birkaç tane kırılmış çubuk bulduk. Şimdi onları da inceliyoruz. Aa, ok almadık ya. Şimdi tabancayla bam diye vurmayalım. Gel bakalım. Hızlı gel, hızlı gel. Süresi bitiyor. Hadi ya. Oğlum ne yavaş atsın amık. Hadi be oğlum. Hı, ok ver, ok ver. Seri ok ver. O sonunda da geçti. Hay sokayım. Hı, şurada bir tane daha clue var. Yapıştır aga. Seri. Yaklaşıyoruz diyor. Nereye gideceğiz? Şurada bir dalgalar var. Bunlar değil. Aslında beni takip etme ya. Şey yap. Binme, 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 binme.
Let's go, boy.
Dur, dur, dur. Nerede şimdi? Nereye geldik? Ha, şurada bir şey var. Şu mu lan? Aha bu. Okla tam kafaya headshot. Lan. Kaçıyor ipneye bak. Nasıl kafaya headshot okla tek okla ölmez ya? Bu kaç para eder bakalım hemen. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. F1 details sen bak.
Şimdi bunda neler yapılabiliyor? Bu özel tilki kardeşimizle. Bunda kesin bir boklar yapılıyordur. Lan! Lan yanlışlıkla ata vurdum ya. Tamam boş ver, boş ver.
All right, boy.
Gel. Gel sevelim seni. Bir sigara patlat. Şimdi benim merak ettiğim, biz bu hayvanla ne yapabiliyoruz? Şimdi bunu satmak, sadece satamabiliyoruz yani. Başka bir özelliği yok mu bunun? Bunu bir şey craftlayabiliyoruz mu? Bunu craftlamak için şu agalara mı gidiyorduk? Fencer'lara mı gidiyorduk? Gidelim. Gidelim ona bir bakalım ne yapıyor. Tam da hatırlamıyorum ya. Ama bir bakalım. Hop hop hop, çok hızlı geldik. Hop dur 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 aga dur aga dur aga dur aga dur aga. Çanta gözüküyor mu? Craft diyelim.
Sift through.
Yani şu an o hayvan bir işimize yarıyormuş gibi gözükmüyor. Ama satacağım ya. Ben bunu satır.
Okay, boy.
İn in in. Buraya satalım direkt. Sell. Gel bakalım kardeşim.
Sure, let me see.
O benim üstümde gözükmüyor mu? Gözükmüyormuş. Ver aga. Hop. Ya oğlum siz bunları almıyorsunuz mu? Alıyordunuz diye biliyorum ben ya. İlla kasap mı?
Ain't no concern of yours.
İlla kasabı mı satacağım ya?
Tell no one, you hear?
Tamam kasaba satarım lan. Var mı lan? Nerede kasap aga? Burada. Dümdüz aşağı yapıştır. Bin hadi bin lan. Bir kasaba bir satalım bakalım. Bunu neymiş ne değilmiş fiyatı. İyi bir fiyat verirler diye düşünüyorum ama yani çok da bir şey vermez. Ne kadar iyi olabilir? Abi bunu çok belli ne yapacağımız. Ataka skin yapacaksın bunu. Kasabın işini de ben yapıyorum burada ya. Use for crafting.
Thanks, mister.
Nasıl craftlayacağız kanka? Bu yapıyor mu? Yapmıyor ki bu da. Neyse bunu daha sonra kullanmak için buraya al aga. Şunu satarım ya ben. Bunu satarım. Ya Allah delireceğim ya. Bir şey craftladık ama gel gör ki. Yani ne oldu hakkında en ufak fikrim yok. Aa, aptalca bir şeymiş aga. Tam anlamıyla hiçbir işe yaramayan bir şey yaptık. Şurada soru işareti var Stranger. Onu bir yapalım. Neymiş o? Bana idiot deme valla. Kırarım ağzını. O attan inmesek olmuyor yani.
You Thompson
Sıkıcı bir hikaye. Bu adam da alkolün etkisine düşmüş. Bize anlatıyor. Yok öyle oldu, yok böyle oldu. Yani ne yapayım, bana ne ama. Hiç ilgilendirmiyor yani bizi.
Okay, boy.
Ama bize bir görev verdi şurada. Nerede? Yuh aga, bu ne? Uzak. Bir şey iç. Ne yiyelim? Ya aga bir sal beni ya. Ya bu at yıllardır çok üzülüyor pis olduğu için. Bunu bir temizlememiz gerek. Biraz temizlen.
Let's get you cleaned up.
Tamam.
Temizlendi harbiden ha. Şimdi bu adamın görevini yapmaya mı gidelim yoksa bounty mi avlayalım? Bence bounty daha iyi. Lan. Bir tane mi bounty var koca haritada? Blackwater bu taraflarda bizi yok etmeye programlanmış yerler olduğu için buralarda gidemiyoruz. Bu adam sıkıcı yan görevini yapalım o zaman. Hızlıca gidelim oraya. Koş lan. Direkt ormanın içinden yardırıyorum valla. Kafam bir ağaç çarpsa gideceğiz. Hop ne güzel atlıyor bak. Tamam geldik aga. Burada ne görev var? Search the house for components, watch, pistol and ledger. Şimdi bu adamın saati ve tabancası falan için gireceğiz burayı bir arama. Yani buraya diyor girmeyin kısacası. Biz buraya gireriz ama. Bir şekilde. Buradan girerim aga. Buradan da mı giremiyorum? Fener. Fener aynen. Bu ne? Çünkü çok karanlık. Şimdi kim bilir nerede? Lan feneri geri al. Ya ay sokacağım seni. Şimdi şurada bir şunu bir arayalım hızlıca. Arasan evladım. Ara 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 ara. Çantamın içinde parlamıyor. Kendini asmış. Burada değil. Hah, şurada var galiba. Ya şunu koy tekrar. Zaten gözükmüyor etrafta hiçbir şey. Aha.
What you doing here?
Birileri geliyor.
We found this place first.
Birileri geliyor Allah.
Easy. I'm just looking around for some things. That old revolver yours?
Finders keepers.
Ateş de etmiyor. Ya niye hemen şey çekiyor? Ne? Ne? Olay bu. Set değil. Pistolü al. Back. Buraları aradık. Buraları da arayacağız. Şu olabilir. Şurada watch var galiba. Evet.
Now.
Hadi artık. Bul artık. Bu ne oğlum, orada bir şey yok ki. Oğlum şurada bir... Heh, şurayı açacağız aynen. Open. Open kardeşim. Buraya bakalım. Hadi gidelim artık ya. Hadi dön. Abinin görevini tamamladık. Sıkıcı. Sıkıcı görev. Sıkıcı görev. Kaç. Kaç buradan. Seri kaç. Seri kaç buradan. Ama buradan niye çıkamıyoruz? Nereden çıkacaktık biz? Şunu bir eline al. Buradan mı geldik? Aynen. Kaç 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 kaç. Kaç. Bunu da at şeye, çantaya. Hadi. Abinin yanına seri dön.
Yeah.
Yani daha sıkıcı bir görev verebilir miydi bilmiyorum. Ama görevi daha önce yapmıştım zaten, o yüzden benim için ekstra sıkıcıydı. Ha, abi buradaymış. Biz bu abi en son vuruyorduk galiba. Öyle bir şey mi vardı ya?
Thought about us. Like shit on their boot.
Oh, man.
Oh, man. You show some respect. I was respected once. I had a profession.
You asked me to get you something.
There's no bringing back what I want. I want my job, my pride, the respect accorded to a gentleman.
What about this old crap? Huh?
My things. Don't you understand? Those bastards, they changed everything. I was a good worker. I took pride in my work. They took it away. Pissed on my legacy.
Old man, some jobs ain't for saving. And some legacies,
Oh, what are you doing?
they are for pissing on.
That's my history. Ah, God, damn you!
Bozduk ki tabanca ama.
Damn you! I still exist.
Tamam hadi aga sal. Bu adam vurabiliyor muyduk ya? Abi bu adam vurunca ekstra honor geldi ki şaşırtıcı, neden anlamadım. Evet, ilginç.
Yeah.
Bugünlük de bu kadar olsun YouTube. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu sıkıcı yan görevler de insanı bitirdi ya.